Bu hemzemin geçitte e, iki bin kaçtı? iki bin on beş senesinde dev gibi bir kangal atılmıştı. Rahmetli annem kanser ameliyatı olmuştu. Arabayı alamıyorum. Arabayı izibart yaptırdım ki arabayı annem hastaneden çıktığında temiz arabaya bindireyim. O evladı o zaman demiştim, oğlum beni burada bekle, ben seni kurtaracağım buradan demiştim. Annem ameliyat oldu. Hastaneden taburcu oldu. Eşimle birlikte geldim, aldım onu. Şu arka koltuğa sığmamıştı. O kadar büyük bir kangaldı. Zayıftı ama uzun boylu dev gibi bir evlattı. Aldık onu, tedavisini yaptırdık, iyileştirdik. Yaklaşık dört seneye yakın bizimle yaşadı çiftlikte. O da yaşlılığa bağlı sebeplerden vefat etti. Yaşlı diye atılmıştı muhtemelen. İsmini de Aslan koymuştuk. Hatta bir fotoğrafı vardı. Şuradan kafasını buraya uzatmış. Ben, o ve eşim üçümüz. Onun kafa böyle dev gibiydi. Herkes bayılırdı ona. Efsane bir evlattı. Ee, Koray ben. bin dokuz yüz yetmiş altı İstanbul doğumluyum. Ee, sağlık sektöründe hizmet veriyorum. Dental sektörde diş hekimlerine yönelik ilaç ve cihaz satıyorum. Ben sokak hayvanlarına çocukluğumdan beri e, sevgi duyuyorum. Rahmetli babamdan gelen bir sevgi bu. Rahmetli babam e, biz küçükken sokakta yavru köpek gördüğünde alır eve getirirdi. Büyüdükten sonra ona hani yaşama bağladıktan sonra tekrardan sokağa geri bırakırdı. Amcamın bahçeli bir evi vardı. Onun e, Kara isminde bir köpeği vardı. Onu giderdik sevmeye amcamlara. Yani çocukluğumdan gelen bir sevgi bu. Babamdan gelen bir sevgi. doksan dört yılında yanlış hatırlamıyorsam ilk e, evime can dostumu aldım. Sonra askere gidiyordum. Askere giderken onu e, kardeşlerime bıraktım. Geri geldim tekrardan onunla yaşamaya devam ettik. iki bin sekiz senesinde gene sokakta yavru bir köpek buldum. Yaklaşık bir aylıktı. Onu da evime aldım ve vefat edene kadar onunla birlikte yaşadık. iki bin on dört yılında da yine sokak hayvanlarıyla mücadelemize devam ederken, barınakları insanlara anlatmaya çalışırken, sokaktan kurtardığımız hasta yaralı canları iyileştirdikten sonra pansiyona koyuyorduk. Fakat en son koyduğumuz pansiyonda bir gençlik hastalığı başladı ve maalesef evlatlarımızı kaybetmeye başladık. Ondan sonra ben kendi canlarıma kendim bakacağım diyerek bir çiftlik kiraladım. İnsanların e, bize olan güveni ve desteğiyle bir çiftlik kurup işte kırk can diye başladığımız yolda şu an yedi yüz cana ulaştık. yedi yüz tane köpeğimiz var, yaklaşık elliye yakın kedimiz var, bir tane eşeğimiz var.
Hasta yaralı kurtardıktan sonra tekrardan sokağa bırakmanız zor oluyor. Çünkü e, insan sevgisine alışıyorlar, düzenli gıdaya alışıyorlar, araba tehlikesini ve insan tehlikesini unutuyorlar. Dışarıda kötü insanların tehlikesini unutuyorlar. Hatta başıma gelen üzücü bir hadise vardır. Aynı köyden aldığım iki tane can vardı. İkisi de uyuzdu. Aynı zamanda almıştık. İyileştiler. Ben de ikisini de Silivri'nin Büyük Kılıçlı köyünden almıştım. O köyde de sevdiğimiz bir kızımız vardı bizim, Hilal diye. O da besleme yapıyordu. Ona da mama bırakıyorduk. Hilal dedim, sana mama bırakayım, sen bu canları burada bak tekrardan. Ne biliyorsun bu köyden aldık bunları. Üç gün sonra maalesef Hilal beni arayarak kahverengi olanı aracın çarptığını ve öldüğünü söyledi. Üç gün sonra gidip aldığımda çöp konteynerinin kenarına bırakmışlar, çekmişler, koymuşlar. Ben onu aldım. Arabanın arkası mama doluydu. Yan koltukta yere koydum, kafasını da koltuğa koydum, götürdüm çiftliğe ve gömdüm. Ondan sonra da bir daha sokağa iyileşen hiçbir canımı bırakmadım. Ölene kadar bizimle kalsınlar dedim. Benim barınak ve e, ormanlara, köylere terk edilmiş canlarla tanışma gerçeğim. E, kendi köpeğimi, kendi evladımı bir akşam parkta gezdirirken Beşiktaş'ta Dünya Barış Parkı'nda peşimize sokağa atılmış bir Labrador Retriever cinsi can takıldı. Tabii evimdeki candan dolayı onu evime alamadım. Tanıdığım herkesi aradım. Bir çare bulmaya çalıştım çünkü peşimize takılmıştı. Evime alamayacak durumdaydım. Ee, ve o gün Üsküdar Barınağı'nın gönüllüsüne ulaştık. O dönemki gönüllüsüne ulaştık. Kendisinden yardım rica ettik. Sağ olsun bizi kırmadı. Akşam vakti barınağın kapılarını açtı bize. Beşiktaş'tan Üsküdar Barınağı'na gittik. O evladı bıraktık. Tabii ki o gece karanlığında da olsa barınak gerçeğiyle tanıştım. Ve her hafta sonu o köpeği ziyarete gittim. Mama götürdüm barınağa. Barınak gerçeğiyle tanışmam o Labrador Retriever sayesinde oldu. Ve daha sonra o Labrador Retriever'ı sahiplendirdik. Ee, bir aile bulduk, sahiplendirdik. Fakat barınağın arkasını bırakmadık. Barınak ziyaretlerimizi bırakmadık. O barınak ziyaretlerimiz esnasında da Beykoz Ormanı'nda Beykoz Ormanı'nın gerçeğiyle, yani ormanlara terk edilmiş canların gerçeğiyle karşılaştık. Bu sefer toplu olarak e, etkinlikler düzenleyerek Beykoz Ormanı'nda beslemelere başladık. Daha sonra ben o bölgede e, görevimi tamamladım. Görevimi arkadaşlara devrettim. E, evime uzak kaldığı için farklı e, bir bölgede, Çatalca ve Silivri bölgesinde hizmet vermeye başladım. Bireysel olarak başladım bu hizmetlerime. Fakat bireysel olarak e, yetemiyorsunuz. Yetemediğimiz için de iki bin on dokuz yılında Melekler Şehri Sokak Hayvanlarının Koruma Derneği'ni kurduk. Ve üç senedir, dördüncü seneye girdik, dört senedir dernek olarak e, faaliyet gösteriyoruz. E, köylere, ormanlara atılmış canlara yetişmeye çalışıyoruz. Ama asıl hikayemiz bir Labrador Retriever sayesinde başladı.
Silivri'nin köyleri bu yol itibariyle başlıyor. Ee, yani ormancılıkla ve hayvancılıkla uğraşan köyler bu taraflarda. Ee, Çeltik tarafında da var. Buradan da gidiyor aynı köylere. Sahil kısmında da genelde yazlık bölgeler var. Yazlık bölgelerdeki sokak hayvanlarına bakan dostlar var. Ama köylerde maalesef öyle değil. Köylerdeki canları belki denk geliriz, bilmiyorum. Çöp konteynerinden e, yemek almaya çalışırken bile gördüğümüz çok olmuştur. Ama yazlık bölgelerinde, Silivri'nin yazlık bölgelerinde öyle değil. İnsanlar biraz daha duyarlı. E, kapıların önünde ya da e, sitelerin içinde, önünde sokak canlarına sahip çıkıyorlar. İlk besleme yapacağımız köyde e, bu arabayı tanımadıkları için kornaya basıyorum evlatları. Kornaya bastığım anda biliyorlar benim geldiğimi. Öbür arabayı tanıyorlar. Derneğin kendi arabasını tanıyorlar. Bu emanet arabada kornaya basıyorum. Koşa koşa geliyorlar. Sabahları evden çıkıyorum. Önce Fındıkzade'ye gidiyorum. Fındıkzade'de müşterilerimin siparişlerini topluyorum. Müşterilerimin siparişlerini dağıttıktan sonra bazen ikide biter işim, bazen dörtte biter. Belli olmuyor. İşim bittikten sonra eğer arabamda mama varsa koştura koştura öncelikle beslemeye gidiyorum. Eğer mama yoksa da bakım evine gidip arabaya mama doldurup ondan sonra beslemeye gidiyorum. Bazen iki saat sürüyor beslemeler, bazen üç saat sürüyor. Benim beslemeleri tam anlamıyla bitirdiğim günlerde eve dönüşüm dokuz dokuz buçuktan önce olmuyor. Ama beslediğimiz can sayısı da o gün için iki yüzün üzerinde oluyor. Bütün köylere gidebildiğimizde. Ne haber Bıdık? Gel, gel, gel. Ee, Biga'dan bize bir ihbar gelmişti, Çanakkale Biga'dan. Instagram'da bizi etiketlemişlerdi. Bir e, cana araç çarpmış, aracın altında sürükle, sürüklenmiş. E, yüzünün yarısı yoktu. Kemikler görünüyordu yüzünün yarısında. Sol patisinin yarısı yoktu, kemikler görünüyordu. Koştuk gittik Çanakkale Biga'ya, onu aldık. İsmini de Bigalı koyduk zaten. Yaklaşık e, dört beş ay süren bir tedavisi oldu. Yüzünde minik bir delik kaldı. Patilerindeki kemik oluşumu yok oldu. Yani etler yerine geldi, yani anlatamadım. O uzun tedavi süreci sonrasında e, Türkiye'de, İzmir'de sahiplendirdik onu. Yani Çanakkale'de e, ölümle burun buruna gelip İstanbul'da iyileşip sonra İzmir'de aile buldu. Ama yani görseydiniz onun halini içiniz kana ağlardı. Yüzünün yarısı gerçekten yoktu.
Merhaba gençler. Ne haber? Mama geldi. Bayat ekmek bırakmışlar. Belki karınları toktur. Ben gene tedbiren bırakacağım. Gel. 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 Gel, gel, gel. Al. İşte insanlar kuru ekmeklerle doyurmaya çalışıyor ama kuru ekmekler maalesef yetmiyor. Gel. Gel. Korkuyor, gelmiyor. Hatta yaklaşayım. Yok, kuş değil, poşet ya. Bildiğin poşet. Ekmek var poşette. Gel, gel, gel. İşte bizim amacımız bu görüntüleri bitirmek. Burada mamayı. Bu yeni atılan bir evlat. Çok korkak bir evlat, yaklaşmıyor. Gel, gel. Gel, gel. Ben gene de mamasını bırakacağım. Gel, al. Bu yeni atıldığı için insanlara pek yaklaşmıyor. Çok korkuyor, girdi ormanın içine şimdi. Biz gittikten sonra o gelecek, yiyecek. Biz gittikten sonra gelir yer. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Ne oldu? Gel. Gel, gel, gel. Oradan havlıyorlar, gelmiyorlar. Ne? Şşt, hayır, hayır, gel, gel, gel. Gel, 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 gel. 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 Gel, gel, gel. Gel. Hadi gelin. Senin karnın tok galiba.
Kırklareli, Vize'nin köyleri, Sivri'nin bazı köyleri, Çatalca'nın bazı köyleri. Hani gücümüz yettiğince ulaşmaya çalışıyoruz. Yerel yönetimlerde şöyle bir olay var. İnsanların istemediği canları, büyükşehir belediyeleri de dahil buna. Ne yazık ki insanların istemediği canları kırsal bölgelere, kırsal köylere atıyorlar. Şehirde üç tane köpek görürsünüz, küçücük bir köyde elli tane köpek görüyorsunuz. Yani bu köpeklerin hepsi İstanbul'un belirli semtlerinden alınıp Çatalca'nın ve Silivri'nin köylerine atılan canlar ya da Trakya'nın belirli köylerine atılan. Ya Trakya'da ben İstanbul'un küpesi ait olan köpekler görmüşümdür. Yani İstanbul'un küpesi takılı olan köpeğin Tekirdağ ya da Kırklareli'de ne işi var? En önemli sıkıntı yerel yönetimlerin rehabilitasyon merkezlerinin yeterli olmaması, kısırlaştırmayı doğru yapmamaları. Yani doğru kısırlaştırma yapılsa, çünkü kısırlaşan köpeklerin, küpeli köpekler kısır anlamına gelir. Kısır köpeklerin doğum yaptığına defalarca şahit olduk. Eğer doğru kısırlaştırmalar yapılsa bu kadar üreme olmaz. Sokak köpeği sorunu diye bir sorun olmaz. Gerçi böyle bir sorun yok Türkiye'de ama yoksa biz sokaklarımızda sokak köpekleriyle mutluyuz. Sevmeyenler mutlu değil. Gel, gel. Bunlar da korkaklar. Gel, gel buraya gel, gel. Gel, al. Türkiye'deki en büyük problemlerden biri e, çocuğum istiyor diye köpek sahiplenmek. Eşim istiyor diye köpek sahiplenmek. Bu tür e, sahiplenmelerin ya da satın almaların büyük çoğunluğu maalesef o canların sokaklara terk edilmesiyle sonuçlanıyor. İşte hani Bodrum'a ben bir kere gittim, e, gördüm. Bodrum'un sokaklarında cins köpekler dolu. Yazın e, yazlıklarına giderken artık gösteriş olsun diye mi yoksa başka bir sebeple mi bilmiyorum. Cins can satın alıyorlar, sahiplenmiyorlar ve giderken onu bırakıyorlar. İstanbul'a geri götürmüyorlar ya da yaşadıkları yerlere geri götürmüyorlar. Türkiye'deki işte yeni çipleme olayı başladı. Ee, evindeki bir canı terk edersen üç bin lira gibi bir cezası var ama bu yeterli değil. Onun haricinde aylık düzenli vergi, yurt dışında evinde pet besleyenlerin e, vergi ödediğini biliyoruz. Türkiye'de de böyle bir vergi ödenirse insanlar sahiplenirken ya da satın alırken bir değil on defa düşünecekler ve ona göre şey yapacaklar. Ben bunun vergisini ödeyebilir miyim, vergisini ödeyemezsem, daha sonra terk edersem böyle bir cezayla karşılaşacağım, bu cezayı ödeyebilir miyim? Cezanın daha da yüksek yaptırımının olmasını isterim ben. üç bin lira yeterli değil. Umarız bu çipleme olayı sonrası bu atılmalar, terk edilmeler sona erer. Gel bakalım koca oğlan. Gel, gel. Gel.
Gel, gel. Gel. Gel, gel. Aferin. Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Kavga yok. Uzun zaman aç kalınca bir daha yemek gelmeyeceğini düşünerekten bütün yemeklere saldırıyorlar. Gel, gel. Baksanıza açlıktan hepsini kovalıyor. Gel buraya, gel. Gel. Ne oldu? Karnım aç senin. Aferin. Artık onlardan kalanı siz yersiniz. Yapacak bir şey yok. Mama bitti çünkü. Şimdi çiftliğe gidip mama almamız lazım. Şu ana kadar görülmüyor ama dört paket mama bitirdik mesela. Gel. Sen de küstün gidiyorsun ama hemen. Gel, gel, gel buraya gel. Gel. Ne oldu? Kuyruk böyle mutluluktan sallanıyor. Hoppa. Gel, gel. Bu Border Collie melezi. Bu yarışmayı kazanan vardı ya, yeteneksizsiniz. Onun melezi mesela bu da. Gel. Kavga yok. Gel. Kavga yok. Gel. Gel. Gel sana da al. Başka. Gel al. Al. Ya dur da o, o da yesin ya. Gel, gel, gel. Gel. O ona yedirmiyor, o ona yedirmiyor. Afiyet olsun. O da çok aç ama korktu. Kameralardan korktu galiba şu. Gel hadi gel, gel. Sayı eksik. Normalde burada bir dört beş tane daha olması lazım ama eksik şu anda. Gel, gel, gel. Gel. Ne oldu? Bak, bak, bir yabancı köpek gördü. Gel buraya gel. Bir de işte yabancı köpek geldi mi böyle kabullenmiyorlar. Gel, gel, gel. Hu, hu, hu. Hu, hu, hu. Heh, ne oldu? Yabancı mı geldi? Yabancı mı geldi?
Yabancı mı geldi? Şimdi e, bana bazı insanlar soruyorlar, e, neden e, bu kadar fedakarlık yapıyorsun canlar için? Neden bu kadar koşturuyorsun diyorum. E, annemiz, babamız, e, sevdiğimiz inça-, insanlar için e, nasıl bir mücadele veriyorsak ben de bu canları seviyorum ve bundan dolayı bu canlar için bu kadar koşturuyorum. Buradan sağa dönüp köy yollarından gideceğiz. Gelin bakalım. Hop. Gelin bakalım. Gel. Kavga yok, kavga yok. Kavga yok. Gel. Hop. Bak, kavga etmeyin. Bir tane daha açacağım şimdi. Bekleyin. Hop. Gel. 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 E ne oldu sana, kalmadı mı? Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. İstanbul'da bir sokakta ya da e, bir mahallede bu kadar köpek görmezsiniz. sekiz on tane, bir tane. Her sokakta bir tane görürsünüz. İşte büyük şehirlerden alınıp böyle köylere atılıyorlar. Burada bu kadar var. Alt sokakta bu kadar var. Yani köylerde köpek popülasyonu çok fazla. O da büyük yerleşim yerlerinden alınıp buralara atılmasından kaynaklanıyor. Gel, gel, gel. Gel. Heh. Aferin. Kırt, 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 kırt. Gel, gel. Aferin, gel, gel. Gel, al. Gel, gel, gel. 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 Kulübeye. Gel. Gel, gel. Al. Gel. Gel. O kaçanın gözünü ısırmışlar. Bunu ısırmışlar. Böyle hadiseler de oluyor maalesef. Büyük köpekler geliyor, ısırıyor. Sonra nasıl yapacağız biz? Hı?
Korkma, korkma. Hadi bakalım. Ben seni daha sonra yakalayıp bir depo etkili antibiyotik getirmem lazım. O da kendini sevdirme derdinde. Gel, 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 gel. Allah, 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 Allah. Sen nesin be? Nesin sen? En korkakları da o ısırılanı. Hı. Hı. Ne oldu? Ne oldu? Bir anne bir batında normalde üç tane doğurmaz. altı yedi tane doğurur. Şu an üç tanesi yaşıyor. Bunların yaşayıp yaşamayacağı maalesef belli değil. Bunların hayatta kalıp kalmayacağı belli değil. Yani biz yaşatabilmek için mücadele ediyoruz ama işte yol kenarındalar. Yolu görüyorsunuz. Deli gibi arabalar geçiyor. Ya eziliyorlar, ya iç parazitten ölüyorlar, ya farklı hastalıklardan ölüyorlar. Hadi bakalım. Gel annenin yanına. Hop, hop. Gel, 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 gel. Fıt, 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 fıt. Heh. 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 Oy, oy, kıyamam sana ben. Kıyamam. Melekler Şehri Sokak Hayvanlarını Koruma Derneği'nin kendisine ait bir yer burası. Ee, bir buçuk sene evvel, yani iki bin yirminin ortalarında, pandeminin ortalarında yirmi üç bin beş yüz metrekare bir arsa, tarla aldık. Geçtiğimiz sene itibariyle şu şekilde inşaatına başladık. İnşaatımız daha bitmedi. Şu haliyle yedi yüz cana kucak açıyoruz. İnşaatımız bittiğinde Allah nasip ederse bin beş yüz tane sokak hayvanına kucak açacağız. Herhalde Türkiye'de derneğin, bir derneğin kendisine ait olan tek özel bakım evi burası diyebiliyorum. Gururluyuz, mutluyuz, huzurluyuz. En azından bize güvenen, inanan insanların, e, güvenini boşa çıkarmadık. Öyle de söyleyebiliriz. Bu üstteki alanımızda dört bölme var odaların haricinde. Odalarımızda genelde ya yasak ırklarımız var ya da saldırgan, e, diğer birbirleri, insana saldırgan değil, birbirleriyle anlaşamayan ve kavga eden canlarımız var. Onun haricinde diğer canlarımız bu gördüğünüz geniş alanda özgür. Bu aşağıdaki alanlarda gene özgür evlatlarımız var. Derneğimizin şimdi yirmi üç bin beş yüz metrekare aradan resmi yol geçiyor. Aşağıdaki kısmı on beş bin beş yüz metrekare olan kısmı. Yukarıdakinin inşaatı bittiğinde elimizde bütçe olursa Allah nasip ederse buraya da işte bir bakım evi yapacağız. Nazlımız, eşeğimiz şurada. Bir de eşeğimiz var. O eşeğimiz de Kırklareli İnece Köyü'nde sahibi tarafından terk edilmiş, tırnakları dönmüş, bayağı uzamış ve dönmüş. Eklemlerini bozmuş maalesef. Yürümekte zorluk çekiyor. Burada yaşlılığının keyfini çıkartıyor bizimle birlikte. Nazlı gel.
Yani yirmi yaşın üstündedir bizim tahminimizce. Ne haber kızım? Yerinden çıkmak istemiyorsun değil mi? Çok mutlusun orada. İçeride yatağını görür, samanlar. Yattığı yere kaka yapıyor artık. Yürümekten o kadar şey yapmış ki can acısından dolayı. Yattığı yere kakasını yapıyor. Herkes gittikten sonra yürümeye başladı sosyete. Hadi siz de buyurun gelebilirsiniz. Hop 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 hop. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. <laughs> Bizim ülkemizin aslında sokak hayvanları evet kanayan yaramız ama bunun haricinde asıl kanayan yaramıza yasak ırk denilen yanlış bir kavram. Şu canlar, bu canlar yasak ırk diye adlandırılıyor ama insana saldırmıyorlar. Kötü ellerde yetişen, kötü ellerde yani kötü insanların elinde yetişen canlar Pitbull da olsa, Golden Retriever da olsa, Rottweiler da olsa ya da ne bileyim sokak köpeği de olsa kötü insanların elinde yetişen her can kötü olabilir. Bu hayvanların suçu değil o. Yasak ırk diye adlandırılan pitbullların, dogoların suçu değil o. Yani yasak ırk olaya çıktıktan sonra sokaklara terk edilen canlıların sayısını tahmin edemezsiniz. Biz en az on beş tane topladık. İnsanlar kısırlaştırma yapmak istemedi. Farklı masraflarla uğraşmak istemediler. Sokaklara terk ettiler yasak ırk diye adlandırılanları. Burada da maalesef on dört metrekarelik kafeslere tıkıldılar. Mesela şu evladı bile sokaktan aldık. Ee, Mastiff. Şu siyah evlat Mastiff. Bu kime ne yapabilir Allah aşkına? Mesela bu. Mesela şu köpek, şu, şu evladı Edremit'te araba çarpmış, yol kenarına fırlatmıştı. Yol yavruydu da üç tane yerinde kırık vardı. Aldık, tedavi ettirdik. iki ay, iki buçuk ay sürdü tedavisi. Şimdi burada gayet mutlu. Mesela şu Doberman. O da yaşlandı. on bir on iki yaşına geldi. Çatalca'nın bir köyünde sokağa atmışlar. Bir de kahverengi Doberman. Çok az bulunan bir renk. Doberman'ı bile, kahverengi Doberman, chocolate Doberman, onu bile sokağa atabiliyor insanlar. Bunları şiddete alıştıran da insan. O görme engelli. İki tane görme engelli can aynı odada, birbirlerine de zarar vermiyorlar.
Hepsinin bir hikayesi var. Hatırladığımız var, hatırlayamadığımız var hikayesini. Ama hepsinin tek isteği sevgi, başka bir şey istemiyorlar.